Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Kocaeli'de Ses Kocaeli gazetesi sahibi Güngör Arslan ofisinde uğradığı silahlı saldırı sonucu ağır yaralandı. Hastanede tedavi altına alınan Arslan'ın hayatını kaybettiği belirtildi. Kocaeli'de Ses Kocaeli gazetesi sahibi Güngör Arslan, Cedid Mahallesi'ndeki ofisine gelen kişinin saldırısına uğradı. Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Özgür Harun Yıldızlı, Arslan'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Yıldızlı şunları söyledi. İş yerinde uğradığı silahlı saldırı sonrası kaldırıldı. Hastaneye giderek iyi haberlerini beklediğimiz Ses Kocaeli gazetesi imtiyaz sahibi Güngör Arslan'ı ne yazık ki kaybettik. Söyleyecek söz yok. Bugün Kocaeli'de bir gazeteci öldürüldü dedi. Bölgede inceleme yapan polis ekipleri olay yerinden kaçan şüpheliyi yakaladı. Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'nden yapılan açıklamada Arslan'ın ofisinde silahlı saldırıya uğradığını belirterek şunları söyledi. Bilinci kapalı olan ve entübe edilen Arslan'a yapılan bu saldırıyı kınıyor, kınıyor ve kendisine acil şifalar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Öte yandan Kocaeli Valiliği de şu açıklamada bulundu. Olayı gerçekleştirdiği anlaşılan R Ö isimli şahıs suç aleti tabanca ile birlikte emniyet birimlerimizce yakalanarak gözaltına alınmış olup bu menfur saldırının aydınlatılması için çok yönlü soruşturma başlatılmıştır açıklamasında bulunuldu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ses Kocaeli gazetesi sahibi Güngör Arslan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.